İngilizce Kolaydır adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımızda mevcut bütün videolarımıza kanalımızın oynatma listelerinden yani playlist'ten ulaşabilirsiniz. A2 seviyesinde hazırlamış olduğum bu videoda sizlere do fiilinden söz edeceğim. Yani yapmak fiili. Biz bu fiili zaten biliyoruz. Ve özellikle de Simple Present Tense'te fiillerin yardımcı fiili olarak kullanıyoruz. Hangilerinde? Olumsuz cümlelerde ve soru cümlelerinde. Örneğin I go, giderim. I don't go, gitmem. Do you go, gider misin? Ya da she, he, it öznelerinde de does ve doesn't olarak kullanıyoruz. Konumuz bu değil. Tabii onu bildiğimiz için o konu burada, burayla ilgisi yok onun. Şimdi do fiilinin kullanım alanları, hangi yapılarda kullanıyoruz, hangi duygu, düşünce ve eylemlerimizi anlatmak için kullanıyoruz? Cümleler içerisinde örnekler halinde görelim. Başlayalım. You are doing well. Please go on. Do well. İyi yapmak. Başarılı yapmak. You are doing well. İyi gidiyorsun, iyi yapıyorsun. Please go on. Please go on. Lütfen devam et. Go on, devam etmek. Well biliyorsunuz good sıfatının fiillerle kullanılan hali yani zarf hali. Diğer cümlemiz you are doing badly. You are doing badly. Bakın bu da yine bad sıfatının zarf hali, fiille kullanılan hali. Bu da kötü yapıyorsun anlamına gelir. İyi gitmiyorsun, kötü yapıyorsun. You can do better. Do better da iyi yapmak, daha iyi yapmak, daha iyi yapabilirsin. Bak pek iyi yapmıyorsun, daha iyi yapabilirsin anlamına gelir. You are doing badly, you can do better. I am trying to do my best. What else can I do? I am trying to do my best. Do my best. Elimden gelenin en iyisini yapmak anlamına gelir bu. Yani elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. What else can I do? Başka ne yapabilirim? What else? Başka ne? What else can I do? My best. Cümlenin gelişine göre burada tabii iyilik kullanacağız. Her best, his best, our best, your best, their best. Burası özneye göre değişecektir tabii. There is a problem here. We must do something. There is a problem here. We must do something. Bakınız burada bir problem var. We must do something. Do something. Yani burada da yine belgisiz zamirlerle yapılan örnek var. O halde do something, do nothing, do anything, do everything gibi yapılarda kullanabiliriz bunu. O halde burada bir problem var. We must do something. Bir şey yapmamız lazım.
All the departments have done their job well this quarter. All the departments. Bir şirketten söz ediyor demek ki. Şirketin bütün bölümleri have done their job well. Bakınız, their job, do job, iş yapmak anlamına geldi bu da şimdi. Yani işlerini iyi yaptılar anlamında. Ticaret anlamında değil de yani yürüttükleri işleri iyi yaptılar. Have done their job well. İşlerini bu quarter, quarter'da 3 çeyrek. Hani 3 çeyrekte bir şirketler gözden geçirirler yaptıklarını. Bununla ilgili bir toplantıda belki söz ediliyor. All the departments have done their job well this quarter. After graduating from university, I want to do my own business. After graduating from university. Üniversiteden mezun olduktan sonra I want to yapmak istiyorum. Ne yapmak istiyorum? Do my own business. Do business. Bu da iş yapmak. Yani üretmek, ticaret yapmak, ticaret anlamında. Yani piyasada iş yapmak. O halde I want to do my own business deyince kendi işimi yapmak istiyorum. Yani kendi işimi yapıyorum da diyebilirsiniz. I do my own business. Kendi işimi yapıyorum. İşiniz ne? Kendi işimi yapıyorum. I do my own business. Why don't you do your homework on time? Why don't you do your homework on time? Bakınız, do homework, ev ödevi yapmak öğrenciler için. O halde neden ev ödevini zamanında, on time, zamanında yapmıyorsun o zaman? Do homework. Today I have some chores to do. I must do the housework. I have no time to do shopping. Bakınız, have chores. Bu chores ev işi demek. Böyle evdeki işler, yapılacak olan işlerde bunu kullanabilirsiniz. I have some chores to do. I must do the housework. Bu iş ev işi yapmak. Bu ev işi yapmak genellikle bu temizlemekle ilgili olabilir. Housework, ev işi. Chores daha geniş kapsamdaki işleri kastedebilir. I have some chores to do. I must do the housework. Ev işleri yapmam lazım. Demek ki bu da aslında do ile olduğu için yapmak deyince do chores diye düşünelim bunu. Do chores, ev işi yapmak ya da do the housework. Bu da ev işi yapmak. I have no time do shopping. Bakınız, do shopping. Bu da alışveriş yapmak. Do shopping. I have no time to do shopping. Alışveriş yapmak için hiç zamanım yok. Hatta do shopping de diyebilirsiniz. To the shopping de diyebilirsiniz. Bu iki türlü de kullanılabilir. Do shopping, do the shopping de olur. Bir diğer cümlemiz I often help my wife to do dishes. As you know, life is mutual. However, I don't like doing the laundry and ironing. I often help my wife. Eşime hep yardım ederim. Sık sık yardım ederim. Ne konuda? Do the dishes. Bakınız, bu da bir yapı. Fiil olarak. Do the dishes. Bu da bulaşık yıkamak demek. Do the dishes.
As you know, bildiğiniz gibi, as you know, bildiğiniz gibi, life is mutual. Hayat ortaktır, hayat müşterektir, hayat karşılıklıdır anlamına geliyor. Life is mutual. Hayat karşılıklıdır. Yani biz buna hayat müşterektir diyoruz. I often help my wife. Hep eşime yardım ediyorum sıklıkla. Ne konuda? Do the dishes. Bulaşık yıkama konusunda. Bildiğin gibi ya da bildiğiniz gibi, as you know, life is mutual. However, ancak I don't like doing the laundry. Do the laundry. Bakınız bu da çamaşır yıkamak anlamına gelir. Do the laundry and ironing. Do ironing. O zaman and'le bağladığı için bunu da do'ya bağlayalım. Doing ironing, ütü yapmak. Yani do ironing, ütü yapmak. Do the laundry, çamaşır yıkamak. Do the dishes, bulaşık yıkamak. You should do some exercise regularly. It will keep you healthy and fit. You should. Ya, bir şey yapmanız lazım. Bakın, do exercise. İşte bu da egzersiz yapmak. Do exercise. Do some exercise regularly. Düzenli olarak egzersizler yapmanız lazım. It will keep you healthy and fit. Keep tutmak fiili de o sizi tutacak. Nasıl tutacak? Sağlıklı ve zinde. Fit de zinde zaten. It will keep you healthy and fit. O sizi zinde ve sağlıklı tutar. Yine do ile kullanılan başka bir yapı. Do sports. Bakınız. Do sports. Bu da spor yapmak anlamına gelir. Do you do sports? Spor yapıyor musunuz? Such as gibi. Pilates, gymnastics, karate and or yoga. Yani pilates, jimnastik, karate ve yoga gibi sporlar yapıyor musunuz? Do you do sports such as Pilates, gymnastics, karate or yoga? You mustn't do more than 30 kilometers per hour in residential areas. You mustn't. Bu mustn't'ın anlamlarından bir tanesi yasaklamadır. Yani hem kuvvetli ikaz anlamına gelir hem de yasak anlamına gelir. Örneğin trafikte giderken hani biz de Türkçe'de kullanıyoruz işte 30'dan fazla, 30 kilometreden fazla yapmayın. Bakın, 30'dan fazla yapıyordum. Şimdi dolayısıyla bizdeki Türkçedeki gibi İngilizce'de de do'dan yararlanılıyor. You mustn't do more than 30 kilometers per hour. Per hour saatte 30 kilometreden fazla yapmamanız lazım. Mustn't hem yasaklama hem de olumsuz anlamda kuvvetli ikaz. In residential areas. Residential da ikamet bölgelerinde. Areas yani ikamet bölgelerinde 30 saatte 30 kilometreden fazla yapmamanız lazım. Yani sürat yapmamanız lazım. You mustn't do more than 30 kilometers per hour in residential areas.
Bir diğer cümlemiz I have decided to do a course in painting this winter. Bakınız, do a course. Kurs yapmak, kursa gitmek anlamında da kullanılabilir. I have decided to, karar verdim. Do a course, bir kursa gitmeye karar verdim. In painting, bu da resimle ilgili. Course in painting, bir resim kursu diyelim. This winter, bu kış bir resim kursuna gitmeye karar verdim. I have decided to do a course, yani bir resim kursu yapmaya karar verdim. In painting this winter. The heavy rain yesterday did a lot of damage to many houses in our city. The heavy rain yesterday. Bakın, the heavy rain yoğun yağmur. O zaman diyelim ki dünkü yoğun yağmur. The heavy rain yesterday did a lot of damage. O zaman bakınız, do damage. Do damage. Bu da zarar vermek anlamına gelir. Ve to ile bağlarsınız neye zarar verdiyse. Did a lot of damage. Çok zarar verdi. To many houses in our city. Şehrimizdeki birçok eve çok zarar verdi. The heavy rain yesterday did a lot of damage to many houses in our city. I still have three exams to do. I still have three exams to do. Sınav yapmak, sınava girmek anlamında da kullanılır. O halde do exams. O halde I still have three exams. Hala 3 tane sınavım var. To do, yapacak 3 tane sınavım var. Yani girecek 3 sınavım var. Dolayısıyla do exams da ya da do an exam bir sınava girmek anlamında da kullanılabilen bir yapıdır. I still have three exams to do. Will you do me a favor? Will you do me a favor? Do a favor. Bakın, do a favor. Bir iyilik yapmak demek bu da. Do a favor, iyilik yapmak. Will you do me a favor? Bana bir iyilik yapar mısın? Böyle bir cümle. Will you do me a favor? Do a favor. Bir başka cümlemiz. We have a house with a garden. It's really enjoyable for me to do gardening at weekends. We have a house with a garden. Yani with a garden, bahçeli bir evimiz var. Basit bir cümle. We have a house with a garden. It's really enjoyable. O yani gerçekten keyif verici bakınız. Enjoyable, keyif verici. Keyif verici olan ne? İşte bunu kimin için keyif verici? Benim için. It is really enjoyable for me. O benim için gerçekten keyif verici. Şimdi anlayamadık o bizim için gerçekten keyif verici deyince neyi kastediyor? İşte bunu to ile bağlarsanız fiile bunu yapmak benim için keyif verici anlamına gelir. İşte it'le yapılan cümlelerin böyle bir özelliği var. Sıfatını koyarsınız ve arkasına onu to ile bir fiile bağlarsanız bir şey yapmak şudur anlam çıkar. It's really enjoyable for me to do gardening. Bakınız bu da bahçe işleriyle uğraşmak bakınız. Do gardening.
O zaman bahçe yapmak, yani bahçe işleriyle uğraşmak diyoruz biz. Do gardening at weekends. Hafta sonları bahçe işleriyle uğraşmak. Benim için gerçekten keyifli. Ve son cümlemizde you can do some research on the internet to complete your assignment. You can do some research. Bakınız, do research. Bu da araştırma yapmak demek. Sayılamayan bir isimdir research. Onun için do a research denmez. Bir araştırma yapmam gerekiyor derseniz o zaman some'ı kullanırsınız. Sayılamayan bir nesne olduğu için. You can do some research. Bir araştırma yapabilirsiniz. On the internet. On the internet, yani internette bir araştırma yapabilirsiniz. Biliyorsunuz bu internet kelimesinin baş harfi hep büyük yazılır. Az önce yukarıda da Pilates geçmişti, hatırlarsınız. Onu tekrar hatırlatmayı unuttum. Bunun da baş harfi hep büyük yapılır. Pilates. Bunun da baş harfi büyük yazılır. Bunu da şimdi hatırlatmış oluyorum böylece. On the internet to complete your assignment. Assignment de ödev demek. Bu da yani özellikle orta eğitimde, ilk eğitimde homework deniyor da yüksek öğretimde assignment olarak da geçer. You can do some research on the internet to complete your assignment. Yani ödevinizi tamamlamak için internette araştırma yapabilirsiniz. Do fiilinin kullanıldığı daha başka alanlarda var. Bu videomda sadece bir bilgi verecek kadar önemlilerini anlatmaya çalıştım. Yine siz videomu şöyle bir baştan tekrar alıp cümleleri yüksek sesle okursanız faydasını göreceksiniz. Bu video bu kadar.